Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Temel kavramlar konusuna başlıyoruz. Temel kavramlar konusu içerisinde sayı kümelerini işleyeceğiz. Tabii sayı kümelerinin iyi bilinmesi soruların çözümünde çok önemlidir. Temel kavramlara rakamla başlayalım. Rakam, sayı ifade etmek için kullanılan sembollerdir. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bu 10 tane arkadaşlar rakamımız var. 10 tane rakam. Dikkat edin, 0 bir rakamdır. Bu kümenin her bir elemanı yine bir rakam belirtir. Peki sayı nedir? Sayı rakamların bir çokluk belirtecek şekilde bir araya getirilmesiyle elde edilen ifadelerdir. Mesela 7 ve 5 rakamından meydana gelen 75 bir sayıdır. Eksi 6, 3 bölü 4, 0, 100 gibi ifade sayılar birer sayı örneğidir arkadaşlar. Şimdi her rakam bir sayıdır fakat her sayı rakam değildir. Mesela 36 bir sayıdır. Bu rakam değildir arkadaşlar. 6 hem rakamdır hem sayıdır. Eğer 6'yı biz bir çokluk belirtecek şekilde ifade edersek 6 sayı olur. Şimdi bununla ilgili örnekler çözelim arkadaşlar. A ve B rakam olmak üzere. Bakın bu sorularda bu kısım çok önemlidir. Buraya dikkat edeceğiz. 3A artı B eşittir 19 eşitliğini sağlayan kaç farklı A rakamı vardır? Bunu sormuş bize. O halde 3A artı B eşittir 19. Burada deneme yöntemini arkadaşlar A'ya ve B'ye rakamları verip 19 olmasını sağlayacağız. Dolayısıyla burada B'ye 0 verirseniz 3A artı 0 19. Böyle bir A rakamı yok. Dolayısıyla 1 vererek başlıyorum. 1 verdiğimizde 3A artı 1 19 olması için 3A'nın 18 olması gerekiyor. Dolayısıyla A yerine kaç yazmam gerekir? 6 yazmam lazım. 2 verirseniz 17, 3 verirseniz 16, 4 verirseniz bakın 3A artı 4 19 olması için bu 3A'nın 15 olması lazım. O halde 4 verirseniz buraya kaç gelir 15 olması için 3A'nın? 5. 3 kere 5 15. 6 verirseniz olmaz. 7 verdiğimiz zaman bakın 7 verdiğimiz zaman 12. 3A'nın 12 olması için buraya kaç gelir? 4 gelir. Peki 8 verirseniz yine öyle bir rakam olmuyor. 9, 10 verirseniz 11 rakam olmadığı için olmaz. Böylece bunu bitirmiş olur. Böylece A'nın yerine 4, 5 ve 6 olmak üzere 3 farklı değer gelmiş olur.
X ve Y, Z birbirinden farklı rakamlardır. Yine buraya dikkat edelim. Birbirinden farklı rakamlar. 4x artı y, 4x artı y eksi 3z ifadesinin alabileceği en büyük ve en küçük değerleri bulunuz. Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar en büyük değeri ya da en küçük değer dediğimiz zaman bakın buraya dikkat edelim. Burası artı, bu kısım nedir? Eksidir. Dolayısıyla artı olan kısmı en büyük seçeceğim. Eksi olan kısmı da en küçük seçmem lazım ki en büyüğü bulalım. Peki en büyüğünü bulmak için burada katsayısı büyük olana daha büyük bir rakam vermem lazım arkadaşlar. Dolayısıyla burada 4x artı y'deki x'in katsayısı daha büyük olduğundan buraya rakamlarımız içerisindeki en büyük rakamı vereceğim. 9. 4 çarpı 9. İkinci büyük sayı kimdir? Rakamımız 8'di. Dolayısıyla y yerine 8 koyacağım. Bakın eksi kısmı, eksilen kısmı ne kadar küçültürsem o kadar iyi. Dolayısıyla z'nin yerine de 0 rakamını seçerim. Böylece 4 kere 9 36 artı 8 eksi 0 sonuç 44 olur. Bu nedir arkadaşlar? Bu en büyük değer olmuş olur. Peki en küçük değer için tam ters mantıkla çalışacağız arkadaşlar. Bu 4x artı y artı olan kısmın en küçük olmasını, 3z eksi olan kısmın da en büyük olması sağlayacağım. Dolayısıyla burada da en küçük olması için katsayısı büyük olan x ifadesini en küçük seçmem gerekir. Yani 0 seçersem 4 kere 0. Birbirinden farklı dediğimiz için y'nin yerine 0 değil, y'nin yerine 1 seçeceğim. Eksi. Burayı mümkün olduğu kadar büyütmem gerekiyor. Dolayısıyla z'nin yerine de kaç seçmem lazım? 9 seçmem gerekir. Böylece 0 artı 1 eksi 3 kere 9 27 eksi 26. Bu da arkadaşlar ne oluyor? En küçük değeri olmuş oluyor. Dikkat edin şuraya, 4x artı y'nin en büyük olması için katsayısı büyük olana daha büyük sayı yazıyoruz. Küçük olması için de daha küçüğünü seçiyoruz. Şimdi şu örneğe bakalım. A ve B birer rakam. 4 artı 8 bölü B eksi A eşittir A. Şartını sağlayan kaç farklı B rakamı vardır? Bunu şuraya yazalım. 4 artı 8 bölü B eksi A eşit B eksi 3 pardon eşittir A demiş. Şimdi A bir rakamsa şu 4 artı 8 bölü B eksi 3'ün rakam olması gerekiyor. Buranın rakam olması lazım. Bunun rakam olması da B eksi 3'ün 8'in bölenlerinden 1, 2, 4, 8, eksi 1, eksi 2, eksi 4 ve eksi 8 değerlerini alması lazım. Şimdi sırayla bunu söyleyelim. B eksi 3 eğer 1 ise 4 artı 8 bölü 1 bakın 8, 12 eder. Bu rakam değil.
O halde bunu ne yapmayacağım? Almayacağım. B eksi 3 eğer 2 ise 4 artı 8 bölü 2, bakın 8 B eksi 3 yerine 2 yazdım. 4. Burası 8 oldu. Bu bir rakam. Böylece B'miz kaç olur arkadaşlar? B 5 olur. 3 eksi 3 öbür tarafa artı olarak geçti. 5 oldu. B eksi 3 eşittir 4 ise eğer 4 artı 8 bölü 4 2 eder. 6. Bakın bu da rakam. O halde B değerimiz kaç olur? 7. B eksi 3 eşittir. Eğer 8 ise buradan 4 artı 1 eşittir 5. Bakın burası rakam. B eşittir 11. Bu rakam değil. Dolayısıyla bunu da ne yapmıyorum? Almıyorum. Şunu aldım. B eksi 3 eşittir. Eksi 1 ise eğer 4 artı 8 bölü eksi 1'den eksi 8, eksi 4. Bakın bu rakam değil. Rakam değil. B eksi 3 eşittir eksi 2 ise eğer 4, 8 bölü eksi 2 eksi 4, 0. Bu rakam. O halde B eksi 3 eşittir eksi 2 ise B kaç olur arkadaşlar? 1 olur. Bu tamam. B eksi 3 eğer eksi 4 dersek bu sefer B rakam olmaz. Dolayısıyla B'nin alacağı değerler nedir arkadaşlar? 1, 5 ve 7 olmak üzere 3 farklı B rakamı bulunmuş olur. Sayı kümeleri doğal sayılar. Doğal sayılar sıfırla başlayıp 1, 2, 3, 4 şeklinde gidip devam eden sayılardan oluşuyor. Bu N kümesinin her bir elemanına da doğal sayı ifadesini kullanıyoruz. N üzeri artıyla gösterdiğimiz sayma sayıları kümesi arkadaşlar. Sayma sayıları kümesine pozitif doğal sayılar da diyoruz. Dikkat edin, sayma sayıları birden başlıyor. 1, 2, 3 şeklinde. Doğal sayılar 0. Demek ki en küçük doğal sayımız kaçtır arkadaşlar? 0'dır diyoruz. Örneklere devam edelim. A ve B sayma sayılardır. A artı B 23 olduğuna göre A çarpı B çarpımı en fazla kaçtır? Bakın burada A artı B eşittir 23 ifadesinde toplamlar sabit. Toplam sabit. Ne istiyor bizden? A çarpı B'nin en fazla, en az olduğu değeri istiyor. En fazla. Bu tür sorularda arkadaşlar şöyle yapacağız. 23'ü veren en yakın iki sayıyı, en uzak iki sayıyı bulacağız. 23'ü veren sayma sayılar dediğimiz zaman 0 almayacaktık, 1 alacaktık. En yakın kimdir arkadaşlar? 1 ile 22'dir. En uzak pardon burası bakın. 22 çarpı 1 eşittir 22'dir. En yakın kimdir arkadaşlar? 11 ile 12'yi yakın olarak seçersem 11 çarpı 12. Buranın çarpımı kaç ediyor arkadaşlar? 132. İşte en büyük değeri 132, en küçük değeri de kaçtır arkadaşlar? 22'dir diyoruz. Demek ki böyle toplamlar sabit, çarpımın en fazla ya da en az olduğunu sorduğu zaman en yakın iki sayı, en uzak iki sayı buluyorum. En fazla dediyse büyük olanı, en az dediyse de küçük olanı seçiyoruz. Bu şekilde cevabımızı 132 olarak bulmuş olduk. X ve Y doğal sayı, X artı Y 25 olduğuna göre bakın. Şimdi deminkisinde sayma sayısı demiştik. Burada doğal sayı diyoruz. Demek ki 0 da işin içerisinde var. X çarpı Y çarpımının en büyük ve en küçük değeri nedir? X artı Y eşittir 25 dedik. Bizden X çarpı Y'nin en büyük ve en küçük değerini soruyor. Dolayısıyla bakın burada en uzak değer kimdir? 0 ile 25 seçersem 25 0 daha 25 verir. Bunların ikisini çarptığım zaman 25 çarpı 0 0 olur. Bunu artık şöyle bir tane örnek daha verelim. 21 ile 24 derseniz 25 olur. 24 ile 1'i çarparsanız 24 olur bakın. En yakınını seçelim. En yakın kimdir arkadaşlar? 25. 12 ile 13 seçerseniz eğer 12 çarpı 13. 130, 26, 156, 156. Bu da en büyük değer olmuş olur. Demek ki burası en büyük değeridir. Şu sıfır da nedir? En küçük değeridir diyoruz. Doğal sayı dediğimiz zaman sıfırı almayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu tür sorularda en yakın iki değer ve en uzak iki değeri çarpıp küçüğünü istiyorsa ve büyüğünü istiyorsa ona göre cevabımızı söylüyoruz. Bir başka örneğimiz x ve y doğal sayı. X çarpı y 28. Bu sefer ne yapmış bakın. X çarpı y 28, yani çarpımlarını vermiş. X artı y toplamının en büyük ve en küçük değerini bulunuz. Burada şöyle bir yapalım. Sonuçta buraya 1 dersem x 28 olur. Toplamlarımız kaç eder? 29. 2 verirsem 14. Toplamımız kaç oluyor bakın? 16. 4 verirsem 7. 7 kere 4 28. Toplam 11. Peki 5, 6, 7 verirsem 4. Tekrar ettiği için şurada. Buna ne diyeceğim arkadaşlar? En küçük Bu 29'a ne diyeceğim? En büyük. Yine dikkat edin, en uzak iki sayı en yakın iki sayıdan bahsediyoruz. En uzak iki sayıyı çarpımlar sabit olduğu zaman toplam en büyük olur. En yakın iki sayının çarpımı bulduğumuzda da toplam en küçük olur. Demek ki yine burada çarpımları sabit olduğu zaman toplamın büyük ya da küçük değerini bulurken en yakın ya da en uzak iki sayı bulmamız yeterli. En uzak sayılar kimdir? 28'de 1 seçersem 28'i veren, toplamları 29 en büyük değer. En yakın kimdir? 7 ile 4'ü seçerseniz toplamları 11 en küçük değer olmuş olur. A, B, C pozitif doğal sayılar A artı C 14, B artı C eşittir 8 olduğuna göre A çarpı B çarpımının en çok kaçtır demiş. Şimdi A çarpı B'ye en çok diyoruz. A çarpı B'nin en çok olması için arkadaşlar A'nın ve B'nin en büyük değeri alması lazım. O halde şurayı incelediğimiz zaman C'yi en küçük seçersem pozitif doğal sayı dediği için en küçük doğal sayımız neydi? 1'den başlıyordu. Dolayısıyla burada A artı C'nin değerine 14, B artı C'nin değerine de 8 demişti. C'yi en küçük 1 olarak seçersem B'yi de kaç olarak bulmuş olurum? 7. 7 1 daha 8. İkinci de şurada C'nin yerine yine 1 yazarsam A'nın değeri de kaç olur arkadaşlar? 13. Böylece 13 çarpı 7, 7 kere 3 21, 7 kere 1 7, 2 daha 9, 91. En çok kaç olmuş olur? 91 olmuş olur. Diğer bir örnek şu şekilde X, Y ve Z birer doğal sayıdır. Tabi burada doğal sayı deyince sıfırı unutmayacağız arkadaşlar. X artı Y eşittir 10, Y çarpı Z eşittir 12 olduğuna göre X'in alabileceği farklı değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi burada bakın X artı Y'ye 10, Y çarpı Z'ye de 12 demiş. Şimdi bizim buradan hareket etmemiz gerekiyor. Y'yi bulup X'i ona göre söyleyeceğiz. Bakın burada Z'ye 1 değeri verirseniz Y 12 olur. Y'ye burada 12 yazarsanız bakın X ne geliyor arkadaşlar? Eksi 2. Doğal sayı demişti, bu olmadığı için bunu almayacağım. İkinci durum. Burayı bölelim şöyle. Z'ye 2 değerini verirseniz Y 6 olur. Y 6 olduğunda X'in değeri kaç gelir? 4. Bu bir rakam, doğal sayıdır, olur. Üçüncüsü Z'ye 3 verirseniz Y kaç gelir arkadaşlar? Bakın deneme ile buluyoruz. 4. Buraya 4 verdiğimiz zaman burada X'in değeri kaçtır? 6'dır. Bu da bir doğal sayıdır. Z'ye 4 verirseniz Y 3 olur. Y 3 ise X'in değeri kaç olmalı? 7. 10 olması için toplamın. Peki Z'ye 6 verirseniz Y kaç olmalıdır? 2. Y 2 olursa X'in değeri kaç olur? 8. Y'ye 12 verirseniz arkadaşlar, pardon Z'ye 12 verirseniz Y 1 olur. Y 1 olduğu zaman X'in kaç olması gerekiyor arkadaşlar? 9. Bu da bir doğal sayı, bu da bir doğal sayı, bu da bir doğal sayı. Başka bir değer yoktur. O halde bizden bunların toplamını sormuştu. 9, 17, 24, 30, 34. Demek ki x'in alabileceği farklı değerler toplamı 34'tür diyoruz. A, B, C birbirinden farklı pozitif doğal sayılardır. A artı 2B artı 3C eşittir 106 olduğuna göre A artı B artı C toplamının alabileceği en küçük değer nedir? Tabi burada A artı B artı C'nin en küçük olması için A, B, C'yi küçük seçmemiz gerekir. Şurayı bir yazalım. A artı 2B artı 3C eşittir 106. Bu tür sorularda arkadaşlar katsayısı büyük olanı mümkün olduğu kadar büyüteceksiniz ki ne yapalım? Diğerlerini küçük yapmış olalım. Yani ben C'yi büyüttükçe 106'ya yaklaştırdıkça B ve A'yı da ona göre küçültmüş olurum. Dolayısıyla bakın C'nin yerine büyük 35 verirsem 105 eder. 105 106'dan çıkardım 1. 2A artı 2B 1 olmaz. Birbirinden farklı pozitif doğal sayı dediği için. Dolayısıyla bunun yerine 34 seçersem eğer 3 kere 34 bu durumda kaç oldu arkadaşlar? A artı 2B'nin değeri 102'den 4 gelmiş oldu. O halde A'nın ve B'nin yerine seçeceğim birbirinden farklı pozitif dediği için 0'ı da almayacağız. Dolayısıyla buraya 1, şuna da 2 seçerseniz 2, 2 kere 1 2, 4'ü bulmuş oluruz. Böylece A artı B artı C'nin değeri de 2 artı 1 artı 34 derseniz toplam 37 bulunmuş olur. En küçük değer arkadaşlar. Demek ki yapacağımız olay nedir? Bu tür ifadelerde katsayısı büyük olan ne kadar büyük seçersek toplam o kadar küçülmüş olur. A, B ve C pozitif tam sayılardır. Burada yine 0 yok. Farklı dememiş. Birbirinden farklı dememiş. 2A artı 3B artı 6C eşittir 53 olduğuna göre A artı B toplamının alabileceği en büyük değer. A artı B'nin en büyük olması için A'nın ve B'nin en büyük olması gerekiyor. O halde 2A artı 3B artı 6C eşittir 53 dediğimizde A ve B'nin büyük olması için buradaki C'yi en küçük seçeceğim. Pozitif doğal sayılar dediği için bu C'nin yerine 1 yazarsam 6 kere 1 6. 2A artı 3B 53'ten 6'yı çıkarırsanız kaç olur arkadaşlar? 47'dir diyoruz. Şimdi burada seçim yapacağız arkadaşlar biz artık. Şimdi şuraya dikkat edelim. Burada yeni bir şekilde 2 artı 3B'nin 47 olmasında A'nın katsayısı 2 47'ye bölünmez. B'nin katsayısı 3 47'ye bölünmez. Bu durumda ilk ikiliyi bulmak için deneme yöntemi yapacağız arkadaşlar. B'nin yerine 1 verirseniz 3, 44. 2'ye bölünüyor bakın. Değil mi? 3 kere 1 3. Buranın ne olması lazım? 44, 3 daha 47. Dolayısıyla A'nın yerine de kaç diyeceğim? 22. Böylece ilk ikiliyi bulacağız. Deneyerek. 47 şartını sağlayan A ve B ikilisini bulacağız. Sonraki ikilileri bulurken ne yapıyoruz bakın arkadaşlar. Şu küçük olanı artıracağız. Büyük olanı da azaltacağız. Peki büyük olan ne kadar azaltacağız? B'nin katsayısı 3 kadar azaltacağız. Peki küçük olanı ne kadar artıracağız? A'nın katsayısı 2 kadar artıracağız arkadaşlar. Bu katsayı ilişkisiyle bunu buluyorum. İkinci sayımızı bulalım bakın. 1'i 2 artıracağım 3. 22'den 3 çıkaracağım 19. 19 ve 3 ikilisi yine 47'yi verir. 3'ü 2 artıracağım 5. 19'u 3 azaltacağım 16. Eksi 3. Bu şekilde devam ediyor. Bakın buradaki toplamımız kaç oldu? 22 artı 1'den 23. Buradaki toplam ne oldu? 19 artı 3'ten 22. Küçülüyor. O halde en büyük değerimiz kaçtır? 23'tür diyoruz. A, B ve C birbirinden farklı doğal sayılardır. 0 var fakat birbirinden farklı. A çarpı 4B artı 3C eşittir 53 olduğuna göre C'nin alacağı değerler toplamı kaçtır? Şimdi 53'ün çarpanları arkadaşlar 1 ile 53'tür. O halde bunlar doğal sayı olduğuna göre 4B artı 3C 1'i vermez. O halde A nedir? 1'dir. A 1 ise 4B artı 3C kaç olacaktır? 53. Deminki sorudaki mantıkla hareket edeceğiz.
53 3'e de bölünmez, 4'e de bölünmez. Öyleyse ilk sayımızı bulmamız gerekiyor. Bu C'nin yerine sırayla birbirinden farklı doğal sayılar demiş. 0 verdim, 4'e bölünmedi. 1 verdim, 50 4'e bölünmez. 2 verdim, 6 çıkardım, 47 4'e bölünmez. 3 verdim, 9, 53, 44. Bakın C'nin yerine 9 verdim. 53'ten 9'u pardon 3 verdik. C'nin yerine 3 verdik. 53'ten 9'u çıkardık. Kaç oldu arkadaşlar? 44. Burası bölünür. Dolayısıyla B'nin yerine kaç gelir? 11 gelir. İlk sayımızı bulduktan sonra arkadaşlar ikinci sayıyı ne yapıyordum? Katsayı ilişkisiyle bunu 4 artırırken bu 11'i ne yapacaktım? 3 azaltacaktım. 4 artırdınız 7, 3 azalttınız 8. 4 artırdınız 11, 3 azalttınız 5. Birbirinden farklı doğal sayılar demiştik buraya. Bunu bu şekilde devam edersem 4 artırırsam burayı ne olur arkadaşlar? 15. Bunu 4, 3 azaltacaktım. 2. Burayı 4 artırırsam 19. 2 azaltırsam burayı ne olur? 3 azaltırsam ne olur arkadaşlar? Eksi 1. Birbirinden farklı doğal sayı dediği için burası olmayacak. Burada bu kapanacak. Şimdi C'nin alacağı değerler toplamı nedir? C'nin alacağı değerler doğal sayılar dediği için 3 artı 7 artı 11 artı 15'tir. 15, 11 daha 26, 10 daha 36. Toplam 36'dır diyoruz. Bakın birini artırırken diğerini ne yapıyorum? Azaltıyorum. İlkini deneme yöntemiyle buluyorum. İlk ikiliyi deneme yöntemiyle buluyorum. Sonra bu şekilde katsayı ilişkisiyle birini artırırken diğerini azaltıyoruz. Örnek A ve B pozitif doğal sayı. Şöyle A ve B'yi şu şekilde tanımlamış arkadaşlar. A artı, A artı 1 artı, A artı 2 artı, A artı B'ye kadar. Yani bundan başlıyor A'dan buraya kadar ekleye ekleye gidiyor. Olarak tanımlanıyor. Buna göre M1 eşittir 5, 4 eşitliğini sağlayan M doğal sayısı kaçtır diye söylemiş. Şimdi bu ne demektir şurası arkadaşlar? M'den başlayacağım. Buraya M'ye buraya ulaşıncaya kadar ekleme yapacağım. Yani M artı 1. Bu ne demektir? 5'ten başlayacağım. 5'e 1 ekleyeceğim. 5'e 2 ekleyeceğim.
5'e 3 ekleyeceğim. 5'e 4 ekleyeceğim, bitecek. Bu kadar. 2m artı 1 eşittir. Burayı bir toplayalım. 17, 24, 30, 35. Burası 35. 1'i diğer tarafa atalım. 2m eşittir 34. M eşittir kaç oluyor? 17. Bunlar yeni nesil soru tipleri olmuş oluyor arkadaşlar. Yine yeni nesil bir soru arkadaşlar. Çokgenlerin içine doğal sayılar yazılarak yapılan bir hesaplamada çokgenin kenar sayısı ile içindeki sayı çarpılıyor. Bütün çokgenler için bu işlemler yapıldıktan sonra bulunan sonuçlar toplanıyor. Örneğin altıgen içerisine 1 yazmış, 6 çarpı 1 6. Beşgen içerisine 2, 5 çarpı 2 10. Dörtgen içerisine 3, 4 çarpı 3 eşittir 12. Bunları topladığımız zaman 28'i bulmuş. Buna göre bu işleminin sonucu kaçtır? Bu ne yapmış? Üçgen içerisine yazmış. 3 çarpı 3 9. 2'yi ne yapmış? Dörtgen içerisine 4 çarpı 2 8. 1'i ne yapmış? Altıgen içerisine 6 çarpı 1 6. Bizden bunların toplamını istiyor. 9 artı 8 artı 6 17. 6 daha kaç eder? 23. Bu işlemin sonucu 23'tür diyoruz. A ve B pozitif tam sayı olmak üzere A eşittir 27 eksi 3x, B eşittir x eksi 4 olduğuna göre A çarpı B çarpımının en küçük değeri kaçtır? Bakın bu tür ifadelere dikkat edin arkadaşlar. A çarpı B'den bahsediyor. Burada kim var? X. X'i kaldırmamız lazım. X'i yok etmemiz gerekiyor. Bunun için de bu ifadeyi 3 ile ne yapıyorum? Genişletiyorum. Böylece A eşittir 27 eksi 3x, 3b eşittir 3x eksi 12. Taraf tarafa toplarsanız 3x'ler gider. A artı 3b eşittir 27'den 12'yi çıkardım 15. Böylece şimdi pozitif tam sayı dediği için artık A ile 3b'yi topladığım zaman 15'i veren sayıları ne yapacağız arkadaşlar? Bulmaya çalışacağız. Buraya 1 verirsem eğer 3, A'nın değeri kaç olur? 12. 2 verirsem 6, A'nın değeri 9. 3 verirsem 9, A'nın değeri 6. Peki 4 verirsem 12, A'nın değeri 3. 5 verirsem 15, A'nın değeri 0. Pozitif tam sayı dediğimiz için onu almıyoruz. Burada bitti. A çarpı B çarpımının en küçük değeri nedir? Bu ikisini çarparsanız 12. Bu ikisini çarparsanız 18. Bu ikisini çarparsanız 18. Bu ikisini çarparsanız 12. En küçük değeri nedir arkadaşlar? 12'dir diyoruz.
Arkadaşlar bu dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.